Evet, üniversitelerimizin gerek ulusal gerekse uluslararası alandaki başarı durumu her eğitim öğretim yılında tartışma konusu olmakta. Tabii ki üniversitelerimiz uluslararası düzlemde arzu ettiğimiz başarı düzeyini yakalamış değil maalesef. Dünya genelinde ilk 50'ye giren, ilk 100'e giren, ilk 500'e hatta ilk 1000'e giren üniversite sayıları açısından baktığımız zaman maalesef ülkemizin durumu iç açıcı değil. Tabii ki bunun başında, en başında üniversitelerimizin ekonomik, sosyal ve idari anlamda maalesef yeterince desteklememiş olması gelmektedir. Akademisyenlerimizin yaşadığı sorunlar başta kadro sıkıntıları olmak üzere bana göre üniversite başarısını doğrudan etkileyen unsurların başında gelmektedir. Yönetim sorunları keza aynı şekilde üniversitedeki çalışma huzurunu ve dolayısıyla üniversitelerin elde ettiği başarıları etkileyen unsurların başında gelmektedir. Bu itibarla başta YÖK olmak üzere ilgili tüm kurum kuruluşların üniversitelerimizin yaşamış olduğu sorunlara çözüm getirmesi anlamında artık bir an bile vakit geçirmeden tedbir alması gerekmektedir. Bakın şu anda üniversitelerimizde çok ciddi yönetim sorunlar bulunmakta. Mevzuattan kaynaklanan ve keyfiyete el veren yönetim anlayışı maalesef üniversitelerimizde hem akademik personelimizi hem idari personelimizi olumsuz etkilemektedir. Bakın şu anda akademik kadrolar dahi maalesef, üzülerek ifade ediyorum ki akademik kadrolar dahi maalesef bir yandaş kayırma usulü yürütülmektedir. Biz şunu istiyoruz. İster doktor öğretim görevlisi, ister doçent, ister profesör ünvanı olsun, akademik koşulları yeterlilikle sağlamış her bir akademisyenin hak ettiği kadroyu mutlaka alması lazım. Ama maalesef şu anda üniversitelerimizde bu akademik kadrolar çok sınırlı sayıda tahsis edildiği için adeta yönetime yakın olanlara ulufe dağıtır gibi kadro tahsis edilmektedir. Bu da tabii ki akademisyenlerimizin çalışma motivasyonunu, şevkini, moral motivasyonunu kırmaktadır. Dolayısıyla YÖK'ün bir düzenleme yaparak mutlaka hak eden tüm akademisyenlerimize hak ettiği kadronun tahsis edilmesini sağlaması lazım. Özellikle genç akademisyenlerimiz çok büyük sıkıntı yaşamaktadır. Bakın bugün 50D statüsünde görev yapan araştırma görevlilerimiz yarın endişesiyle, gelecek kaygısıyla, yarın ne olacağım korkusuyla efendim çalışmak durumunda bırakılmaktadır. Yarın endişesini taşıyan, gelecek kaygısı yaşayan, iş güvencesi kaygısı yaşayan bir akademisyenin, bir genç akademisyenin ne derece üretken olabileceğini düşünüyorsunuz ki? Dolayısıyla özellikle 50D statüsünde görev yapan genç akademisyenlerimizin mutlaka iş güvencesine efendim kazandırılması lazımdır. Bunun dışında sadece akademisyenlerimizin değil, idari personelimizin de çok ciddi sorunları vardır. Bakın özellikle rektör atamalarından sonra üniversitelerin yönetim anlayışındaki değişiklikler gerçekten çalışanları huzursuz kılmaktadır. Özellikle üniversite dışından gelen rektörlerin bütün yönetim kadrosunu adeta dışarıdan, başka kurumlardan transfer etmek suretiyle üniversitenin kurum kültürünü de bozarak bir yönetim ekibi oluşturması Hem çalışma huzurunu bozmakta hem de idare personelinin şevkini kırmaktadır. Dolayısıyla bütün üniversitelerimizde idari kadrolar, idari yönetim kadroları o üniversitenin çalışanları içerisinde hak edenlerin adil, objektif, ehliyet ve liyakate esas alan bir görevde yükselme süreciyle tayin edilmesi lazımdır. Bunun dışında özellikle akademik teşviklerin yine objektif kriterlere haiz şekilde yeniden düzenlemesi lazım. Bunun dışında akademisyenlerimizin yurt dışındaki eğitimi, efendim yurt dışı bursları, yurt dışı yayınlardan faydalanmaları, yurt dışı yayınlardaki makale yayınlama imkanları gibi bir takım akademik imkanların da üniversitelerimizde tahsis edilmesi lazım. Tüm bunlar, tüm bu alt tabiri caizse bu altyapı tedbirleri alınmadan biz üniversitelerimizin dünyadaki emsalleriyle yarışabilmesini, ilk 50'de, ilk 100'de, ilk 1000'de Türk üniversitelerinin hak ettiği sayıda yer almasını beklememiz sanırım fanteziden öteye geçmeyecek diye düşünüyorum.